Ee, tabii İsmail Özgür Özel'le konuşmuş. Özgür Özel demiş ki İmamoğlu'yla ortak bir hayalimiz var. C H P'de değişim ve dönüşüm olacaksa birleşerek olacak demiş. O ortak hayalin hayata geçmesini bakalım onlar görebilecek mi? Ee, öyle bir bozgun geliyor ki ufukta belirdi ki C H P için. Ee, bakın bunu ben on yedi Ağustos'ta söylüyorum size, iki bin yirmi üç tarihiyle. Özellikle böyle tarih söylüyorum ki yarın bir gün, çünkü bunları yayınlarken ne zaman söylediğimizi unutmayalım diye. Özgür Özel de Ekrem İmamoğlu da e, bir büyük bir değişim e, mi başlatacak? Özgüveni, gücü ya da ne bileyim arkalarında o rüzgarı hissedemediler. İkisi de şu anda kısa paslarla, dar bir alanda sahada kısa paslarla antrenman yapıyorlar. Çeşitli demeçler veriliyor. Ama şu anda hani aslında her ikisi de durumun farkında da e, bir şey yapmıyorlar. Yani bir şekilde hani Özgür Özel'in bu dönmesinin nedeni Kılıçdaroğlu'nun en has adamıydı. Şu anda aslında parti içindeki en önemli muhalefetlerden bir tanesi, hatta başını çekiyor. Kılıçdaroğlu'nun karşısında neredeyse aday olacak. Ee, ama yine de onu da söyleyemiyor. Yani istemem yan cebime koy e, muhalefeti diyebiliriz. Muhalefetin içindeki muhalefet. Ee, <clears throat> bu arada Ekrem İmamoğlu Ankara'da Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek ve Ulaştırma Bakanı Abdülkadir Uraloğlu'nu ziyaret etmiş. Ee, ve de İstanbul'u ilgilendiren konularla ilgili konuşmuşlar. Tanju Özcan demiş ki İnce partiden ayrılmasaydı bugün genel başkanlık için en büyük alternatifti. Doğru demiş. İlginç bir durum var farkındaysanız. Kemal Kılıçdaroğlu daha çok ben koltuğumu koruyayım da ne olursa olsun havasında. Yani işte Cumhurbaşkanlığını kaybettik mi? Kaybedebiliriz. Ben oturuyor muyum? Oturuyorum. Adayları genelde rakiplerini aday yaparak eliyor. Farkında mısınız? Mustafa Sarıgül ne zamanki parti genel başkanlığına aday gel diyor, sen İstanbul Belediye Başkanı adayı ol diyor. Oluyor, kaybediyor. Kim koltukta oturuyor? Kemal Kılıçdaroğlu. Cumhurbaşkanı adayı olacak mesela. Kimi çağırıyor? Gel Ekmeleddin Bey'le yapalım diyor. Olmuyor, gidiyor. <laughs> Muharrem İnce oluyor mu? Sen mi benim yerime adaysın? Cumhur benim şey genel başkanlık mı istiyorsun? Gel seni Cumhurbaşkanı adayı yapalım diyor. O da elenip gidiyor. Gördüğünüz gibi önemli olan koltuk. Koltuk sevdası böyle bir şey yani. Koltuk durduğu sürece ha kendisini aday yapıyor, kaybediyor. E ne var canım amma abarttınız diyor, yine gitmiyor. Tek önemli şey şu anda C H P'nin tepesinde o koltuktan kalkmamak. Çünkü o koltuktan kalktığınız zaman oturacak bir yer yok.
Ya pişpirik oynuyorsunuz ya da işte bambaşka bir şey yapıyorsunuz. Yani şu anda e, Özgür Özel evet güçlü bir isim. Gerçi bu mağlubiyetten şimdi şöyle bir şey de var. Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş'ı bir kenara koyuyorum. Çünkü her ikisi de Cumhurbaşkanı adayı olabilirdi. Olmadılar ve çok çalıştılar. Çok uğraştılar. Mitingler yaptılar. Seçim gecesi, ilk gecesi kandırıldılar. Böyle arenaya atıldılar yanlış bilgiyle. Rezil edildiler kendi partisi tarafından. Kim verdiyse işte sonuçlar yanlış kazanıyoruz, mazanıyoruz demeçlerini yaptırttılar. Ona rağmen de mücadeleye devam ediyorlar. O ikisini bir kenara koyuyorum ama e, yani bu ma- mağlubiyetten bir tek e, sorumlu olan Kemal Kılıçdaroğlu da değil. E, Kemal Kılıçdaroğlu'nu kim seçtirdi oraya? O zaman Özgür Özel bir şey mi demişti? Biz bir itirazını mı duyduk? Ne bileyim masadan mı kalktı? Kamuoyunda bir demeç mi verdi? Hayır. Şimdi ama orada da ilginç bir şey var. Yani bu değişim, değişim, değişim dedikleri bir tek koltukta oturanın değişmesi gibi geliyor C H P'de. O anlamda çok da bir şey ifade etmeyebilir şu andaki değişim. Ve zaten içeride de muhalif kimse kalmamış durumda. Bir Özgür Özel var, bir de Ekrem İmamoğlu var. Böyle hani onlar da mırıldanarak söylüyorlar, ıslık çalarak. Ya burada da bir değişim olsa iyi olur aslında. Kim yapacak? E buyurun abi önden gelin yapın. Nasıl yapacaksınız? O da yok. Ee, o yüzden şu anda hani C H P'nin Winter is coming dedikleri şey şu anda gümbür gümbür C H P'nin kapısına gelmiş çalıyor. altı buçuk milyon memur ve memur emeklisini ilgilendiren bir pazarlıkla karşı karşıyayız. Ee, ve de şu anda işte ne kadar zam geleceği konuşuluyor memurlara. Ee, hala masada tartışmalar devam ediyor. Tabii ne zam gelirse gelsin herkesin neredeyse açlık, memurun açlık sınırında yaşadığı bir ülkedeyiz. Ülkede bir araştırma var mesela. Dünyada en çok ev fiyatı artan üç şehir Türkiye'deymiş. İşte birincisi İstanbul'da. Getiririm o şeyi, hatta grafiği. Ee, şimdi memura ne zam verilirse ver, verilsin yetmeyecek. Çünkü öylesine bir enflasyon içinde yaşıyoruz ki bakar mısınız? Bu normal mi yani şu anda? Ortalama konut fiyatı dört, dört buçuk milyon liraya dayanmış durumda. Şimdi ilginç bir durumla karşı karşıyayız aslında Türkiye'de. Geçen gün bu hafta yayınlayacağız. Cüneyt Özde, Cüneyt'le Devre Alem programı çektik. İngiltere'de, Londra'da. Orada bir emlakçı kardeşimizle işbirliği yaptık. E bize işte Londra'nın nasıl diyeyim hani normalde üçüncü bölgesinde, dördüncü zon diyorlar ona, merkezden işte birinci bölge ortası diyelim Taksim. Taksim'i biraz açıyorsun işte e, Bomonti falan işte üçüncü bölge biraz daha ta dördüncü bölgede yani şehrin aslında güney e, Londra'da Elizabeth Line diye yeni bir e, şey açılmış metro istasyonu. Orada ev satıyorlar. Diyor ki ya buradaki evi bizim sattığımız evle Beylikdüzü'ndeki ev aynı fiyatta.
Şimdi bu nasıl oluyor? Bunun aslında bu şekilde olmaması lazım. Nasıl oluyor? Ya da bakıyorsunuz mesela ben burada yemek yiyorum. Sonra gidiyorum Yunanistan'a. Yunanistan'da yediğim yemek daha ucuz. Yani nasıl olabilir? Yani bir euro otuz lirayken nasıl oluyor da bizim burada yediğimiz yemekten daha ucuza biz e, Yunanistan'da yemek yiyoruz? Ya da Avrupa'nın nasıl daha ucuza kalabilir yani bazı konularda? Çünkü Türkiye'de sadece enflasyon meselesi yok. Sürreal bir fiyatlandırma meselesi de var. Bu yediğimiz içtiğimiz domates salatalıktan başlayıp kullandığımız e, benzinle devam edip, tükettiği, kullandığımız telefondaki vergiyle devam edip, içtiğimiz içkiyle devam edip sonrasında e, konut fiyatlarına kadar uzanan bir zincir. E, Türkiye'deki fiyatların dünya standartlarıyla bir alakası kalmamış durumda. Fiyatlandırma sadece enflasyonist baskıyla yapılmıyor. Bir de onun üzerine siz deyin kurnazlıkla, ben diyeyim hadi enflasyonun ne olacağını bilemediği için kendini sağlama almak için acayip rakamlar veriliyor. Dün yani bunu sadece lüks yaşayanlardan bahsetmiyorum. Geçen gün Şeref Oğuz bağlandı yayınımıza. Ee, Karadeniz'de bir dağ köyündeydi. Dedi ki yani dün aldığım ekmek altmış lira, hani şey ekmek alıyoruz, büyük ekmek alıyoruz diyor. Şimdi seksen lira. Yani bunun bir realitesi yok diyor. Fırıncıya soruyor, diyor ki yani niye böyle oldu diyor. İşte ona zam geldi, buna zam. İyi de altmıştan seksene çıkması şey. Abi diyor alıyor herkes diyor. Geçen gün Melis Alpan bir tane e, Instagram'a post koymuş. Diyor ki ya bu fiyat zinciri ne kadar acayip artıyor. Yani burada bir birileri bir şey yapıyor yani bu fiyat zincirinde. Ee, bir kontrolden çıkmışlık var. Realiteyi kaybetmiş durumda. O yüzden de e, insan gerçekten hayret ediyor. Yani şu anda İstanbul'daki fiyatların e, Amerika'dan, yani İngiltere'deki bir evden kıyasladığınızda daha pahalı olmasının bir normal bir şeyi yok. Yani açıklaması yok. Sadece enflasyon değil. Nasıl oluyor da Yunanistan'da yediğimiz yemek Türkiye'den daha ucuz olabiliyor? bir euro otuz lirayken. Ee, üstelik yani Yunanistan'da asgari ücret bizimkinin üç beş katı daha fazla oranladığınızda yani. Bunu benim aklım almıyor ee, ve de şu anda bunun bir realitesi olduğunu da düşünmüyorum. Geçen gün ben hep diyoruz ya restoranlar dolu, restoranlar dolu. Dolu tabii çünkü ülkenin yüzde birindeki yüzde biri gayet refah içinde, ferah içinde yaşıyor. Yüzde biri dediğiniz seksen milyonluk bir ülkede sekiz yüz bin kişi ediyor, bir milyon kişi ediyor. E, bu restoranlar tabii dolu, oteller tabii dolu. E, ve de Bu insanlar bir şekilde rahat yaşıyorlar. Ama diğer insanlar için, yani ülkenin kalan diyelim hadi yüzde doksan dokuzu demeyeyim ama yüzde altmış beşi yetmişi için gerçekten işte memurlara ne zam verilirse verilsin yetmeyecek. Çünkü sadece enflasyon değil, bu fiyatlandırma baskısı da e, bir şekilde hayatın düzenini bozmuş durumda. E, bunu nasıl toparlarız ona da bir çözüm de bulamıyorum. Yani bu hani sadece e, şu anda mesela bakıyoruz Mehmet Şimşek e, kişisel kredileri de kısılmasını istemiş. Bir şekilde tüketimi durdurmaya çalışıyorlar. Yani genel insanların harcamalarını kısmaya çalışıyorlar ki işte enflasyonu biraz daha bastırsınlar, biraz daha şey kontrol altına alsınlar. Ama diyorum ya, tek dert enflasyon da değil.